Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, min edebil İslam, İslam'ın edeplerinden bahis yaptığımız yeni bir video serimizde, yeni bir dersimizde sizlerle birlikteyiz. Bir önceki dersimizde İslam'ın bize emri olan yumuşak davranabilmeyi, nazik olabilmeyi, hassas olabilmeyi konuşmuştuk. Hatırlarsanız bununla alakalı da insanın ev içerisindeki tavrı, burada Abdülfettah Ebu Gudde rahmetullahi aleyhin bahsini yaptığı, kapıyı kapatırken yumuşak kapatmak, sert kapatılmasına sebep olacak şekilde bırakmamak meselesi üzerinden konumuzu ele almıştık ve evdeki tavrımızı, evdeki o muamelelerimizin nasıl olması gerektiğiyle alakalı da aynı şekilde mevzu bahis yapmıştık. Ve yine hatırlarsınız ki apartmandaki tavrımızı incelemiştik, irdelemiştik. Apartmandaki tavrımızın da insanlara rahatsızlık verici olmaması gerektiğini, yani apartmandaki vazifelerimizin bir ev ahalisine karşı olan vazifelerimiz, iki, apartmanımızda yaşayan diğer dairelerde var olan insanlara, komşularımıza karşı olan vazifelerimiz üzerinden iki kısımda incelemiştik. Burada yine bu mesele üzerinden birkaç tavsiyeyle birlikte efendim meselemizi ele almaya devam edelim. En çok eksik olduğumuz taraflardan bir tanesi ki bunu maalesef camilerimizde de çok sık yaparız. O da şudur. Ayakkabılarımızı kapıyı açtık dairemizden çıkarken genelde çömelmeden ayakkabılarımızı aynen o boy hizamızdan yere sertçe atarız ve çok sert bir şekilde bir ses çıkar. O da insanlara rahatsızlık verebilir. Camilerde de bu çok olur. Camiden çıkarken böyle yüksekten atılan ayakkabıların çıkardığı sesler insanlara rahatsızlık verebiliyor. Bu noktada da son derece dikkatli olmak gerekiyor. Demiştik hatırlarsanız apartman kapısının yumuşak bir şekilde kapatılması vesaire. Genel manasıyla nazik, yumuşak, anlayışlı bir insan olmak üzerine Müslümanlığın alametinin olduğunu ifade etmiştik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir Müslümanı böyle tavsiye ediyor. Müslüman kaba değildir. Müslüman kaba, kaba söz kullanmayandır. Müslüman anlayışlıdır. Müslüman işleri kolaylaştırandır. Müslüman haklı da olsa efendim iş uzamasın diye, insanlar zarar görmesin diye efendim bu noktada son derece edepli bir tavır takınandır. İnce anlayışlıdır, ince düşüncelidir. Hatta bununla alakalı Hasan Efendi hocamızdan bir hatıra var. Çok gerçekten Müslümanın neden anlayışlı olması gerektiğini ve ahiret bazlı düşündüğünüzde nasıl bir farklı şekilde meselelerin cereyan ettiğini anlamış, idrak etmiş oluyoruz. Hasan Efendi hocamız Medine'de ihvanla birlikte hurmacıdan hurma alacaklar. Fakat bu biraz da belki seyyar hurmacı bir yere sermiş, orada hurma satıyor. Hurma çarşısından uzak bir yerde. İhvanımız orada hurmaları alırken, alma girişiminde bulunurken bakmışlar ki hurmaların biraz fiyatları pahalı. Herkes geri durmuş. Yani hurma çarşısına gittiğimizde çok daha ucuz alabileceğimiz bir hurmayı burada neden pahalıya alalım diye düşünerekten geri durmuşlar. O sırada Hoca Efendi, anlatan Hoca Efendi'nin aktardığı şekliyle Hasan Efendi de hurmaların çeşitlerinden böyle bir kilo ondan, bir kilo ondan, iki kilo ondan şekliyle alıyor. Hoca Efendi, anlatan Hoca Efendi yanına geliyor. Kulağına fısıldıyor. Diyor ki hocam yani bu hurmalar biraz pahalıdır. Dolayısıyla bu hurmaların çok çok daha ucuz şekliyle hurma pazarından alınması, çarşısından alınması söz konusudur. İsterseniz oradan alalım. Deyince Hasan Efendi bir Müslümanın neden ince olduğunu ifade edecek olan şu cümleyi kuruyor. Buyuruyor ki ben de biliyorum bu adamın hurmaları pahalı sattığını, olması gerekenden çok daha fahiş bir fiyata sattığını ama birçok insan buraya geldik. Herkes hurmalara baktı ve geri döndü. Adamcağız mahcup olmasın diye, üzülmesin diye ben bu hurmaları alıyorum diyor. Yani öylesi ince bir düşünce ki efendim tabir caizse halk ifadesiyle söylüyorum. Kazıklanma pahasına o insanı üzmemek adına, mahcup etmemek adına efendim böyle bir eylem içerisine girmiş bulunuyorlar ki işte bu Müslümanın ana karakteristik özelliğidir. Af buyurun, bu aldanmak değildir. Fakat sonrası güzel bir üslupla mesele izah edilebilir karşı tarafa ama bir Müslümanı üzmemek, hassas davranabilmek, yumuşak olabilmek gerçekten bir Müslümanın şiarıdır, alametidir. İkinci meselemiz de birinci maddemizde kapının yumuşak kapatılması meselesi üzerinden hasbihal etmiştik. İkincisinde de Abdülfettah Bugut'te aktarıyor. İzâ dehalte beytek ev haracte minhu fesellim alâ men fîhî min ehlik min zekerin ev unsâ. Evine girdiğin zaman da veya evden çıkarken diyor ev ehline mutlaka selam ver. Ev ehline mutlaka selam var. Bi tahiyyetil müslimin ve unvanil İslam. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve la ta'dil an hâzihi tahiyyetil İslamiyeti ila gayriha min sabahil hayr ev merhaben ev nahvihima. Fe inne udulek anha ila gayre imatetun leha. Bu çok önemli. Şimdi maalesef günaydın, efendim merhaba. Merhaba Arapça bir ifadedir. Kur'an-ı Kerim'de de geçer bu. Hatta meleklerin la merhaben büküm şeklinde, merhaben büküm şeklinde ifadeleri vardır. Merhaba hoş geldin demektir. Hoş geldin demektir. Biz Türkçe'de bunu farklı kullanıyoruz. Bir yere girdiğimizde birisiyle buluştuğumuzda merhaba diyoruz. Halbuki Arapçadaki merhaba hoş geldiniz efendim demektir. Şimdi burada Biz Müslümanların tavrı eve girdiğimizde ne olursa olsun Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu dememizdir. Bu bir, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Birazdan hadisi okuyacağız. İki, insanlara saygı göstergesidir. Özellikle de evde var olan küçük çocuklarımız bu şekilde selam verdiğimizi duyduğunda onlar da selama aşinalık kazanacaklar ve o hadisin yerine getirilmesiyle birlikte evde de bir bereket söz konusu olacaktır. Abdülfettah Ebu Gudde rahmetullahi aleyh buyuruyor ki onun yerine başka kelimeler kullanma. Sabahul hayr, sabahul hayr gibi. Eve girdin efendim veya merhaba gibi veya onun haricinde efendim işte e, ev ahalisine başka başka seslenmek suretiyle selamın yerine başka bir şey koyarsan selamı öldürmüş olursun. Haddi zatında sünneti öldürmüş olursun. Sünnetin yerine de başka bir şey koymuş olursunuz. O zaman işte hayatın İslam'dan uzaklaşması söz konusu olacaktır. Hep söyleriz, hayatımızın İslam'dan uzaklaşması veya İslam'a yakınlaşması küçük gördüğümüz, basit gördüğümüz, hafife aldığımız şeylerin uygulanması tatbikiyle veya tatbik edilmemesiyle orantılıdır, bağlantılıdır, alakalıdır. Bu küçük gördüğümüz hadiselerin aslında küçük olmadığını bilip hayatımızı tatbik ettiğimiz zaman da hayatımızın daha da Müslümanlaştığını göreceksiniz. Bir bakacaksınız ki çocuğunuz da bu sefer Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyor. Hasaten burada çocuklarımıza karşı da bunu mutlaka yapmamız gerekir. Yani ev içerisindeki tutumumuz gerçekten son derece önemli. Ev benim evim demek suretiyle evde dilediğimiz gibi af buyurun at koşturamayız. Evde diğer canlıların da çocuklarımızın, hanımımızın da var olduğunu düşünerekten mutlaka saygı çerçevesi içerisinde hayatımızı idam ettirmemiz gerekiyor. Onu ifade edeceğim. Diğer meseleler gelecek. Ev içerisindeki tutumlarımız nasıl olacak, nasıl olmalı? Ama çocuğa da selam vermek gerekir. Mesela af buyurun, bu kelimeyi kullanıyorum. İnsanlar çocuklarını severken aralarındaki muhabbetten kaynaklı şöyle bir tavır içerisine giriyorlar. Ne yapıyorlar mesela? İşte ne haber lan diyor mesela. İşte af buyurun başka bir hayvanla ona hitap ediyor. Efendim başka bir sigayla ona sesleniyor. Aslında bunların hepsi çocuğu saygı duyulmadığını hissettirecek olan söylemlerdir. Haddi zatında siz ne haber lan kelimesini kullanmak yerine efendim üçkağıtçı ne haber? Yani hep sevgi ifadeleri gibi haddi zatında bunlar söz konusu ama bunlar aslında saygısızlığı ifade ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir çocuğa devamlı üçkağıtçı diyerek seviyorsunuz. Bir çocuğa devamlı ne haber lan diye seviyorsunuz. E bu çocuğun nedenli kendisine ve hatta çevresine saygısı olabilir ve nedenli iyi bir insan olabilir? Gerçekten çocuğun biz efendim yaşantısını zorlaştırıyoruz. Halbuki ona saygı duyduğumuzda, o da saygı duyulduğunu hissettiğinde insanlar tarafından saygı duyulmayı isteyecek eylemler içerisine girmez. Burada neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Böyle bir şekilde psikolojik manada, olumsuz, menfi manada yetişen bir çocuk Bu şekilde çevresinden, özellikle de anne babasından, abisinden, ablasından vesaire bu şekilde muamele gören bir çocuk başarı anlamında da zaten zafiyet gösterecektir. Ve başarısız bir birey olduğunda da ister istemez her insanda var olan o saygı duyma isteği, arzusu kendisinde var olacaktır. Bu sefer de Allah muhafaza işte o saygı duyulmayı kötü taraftan kazanmak isteyebilir. Yani bir takım işler çevirecek, bir takım işler yapacak ve o işlerle birlikte saygı duyulmak isteyecek. Hatta adam işte suçta bir numara ifadesi kendisine yönlendirildiğinde bunda gurur duyacak. Veya şeytanlıkta bir numara dendiğinde adam bunda gurur duyacak. Haşa ne'udhu billah. Onun için burada o çocuğa saygı göstergesi itibariyle Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh diyebilmek müthiş bir hadisedir. Çocuğun özgüvenini ve saygısını bu noktada üst düzeye çıkartacaktır. Hakeza çocukla bir konuşma yapabilmek, bir muhabbet edebilmek, senin daha yaşın küçük, sen bu işten anlamazsın gibi çocuğu tahkir edici cümleler, eylemler içerisinde efendim bulunmamak, oğlum sen bu konuyla alakalı ne dersin, senin bu konudaki fikrin, düşüncen nedir diye ona o meselede bir soru yöneltmek, emin olun çocuğun çok ciddi manada saygısını ilerletecek, çocuğun kendisine saygı duymasını ve anne babasına da saygı duyması noktasında son derece efendim ileri seviyeye ulaşmasına vesile olacaktır. Öyle buyuruyor Abdülfettah Ebu Gudde rahmetullahi aleyh. وَعَلَّمَهُ لِخَادِمِهِ الْcelil Enes radıyallahu anh. Hazreti Enes'e, o mübarek Efendimizin hizmetinde bulunan sahabi Efendimiz'e Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuş. Kâle Enes radıyallahu anh, şöyle Hazreti Enes böyle buyuruyor. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Ya buneyye. İfadeye bakar mısınız? Nasıl latif, nasıl zarif, nasıl hoş bir ifade. Ey oğulcuğum. Bugün gerçekten kaç kişi hizmetçisine, hizmetine bakana, çocuğuna, bu şekilde kızına böyle hitap ediyor. Ey kızcağızım, ey oğulcuğum. O kadar latif, o kadar zarif bir ifade ki. Bir de bu Peygamber aleyhissalatü vesselamın ağzından çıkıyor. Yani gerçekten insanın saygısını arttıran bir takım efendim ifadeler bunlar. İzâ dehalte alâ ehlik, ehlinin yanına girdiğin zaman da fesellim, selam ver. Yekûnu bereketen aleyke ve alâ ehlik. Tirmizi rivayeti. Bu senin de ehlinin de bereketlenmesine sebeptir. Çünkü bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesidir. Çünkü bu Allah'ın istediği bir hitap şeklidir. Onun için buradaki problem şu. Yabancı insanlarla karşılaştığımızda selam veriyoruz. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam verilmesi durumunda hatırlayın. Aranızdaki sevginin yayılmasını istiyorsanız buyuruyor bir başka rivayette, birbirinize selam verin. Selamı yayın. Demek ki selam vermek, selam yaymak mana itibariyle zaten benden sana selam gelmez. Benden sana esenlik olsun. Benden sana güven var. Benden asla sana bir hıyanet göremezsin demektir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü bir manasıyla.
Dolayısıyla bunu ailenize uygulamakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ailemize uygulamakta sıkıntı yaşayabiliriz. Devamlı birlikte olduğumuz için, gece gündüz belki birlikte olma durumumuz olduğu için, onların her hallerine vakıf olduğumuz için buradaki problem bu. Sıkıntı şu, saygı da azalma oluyor. Zaten evliliklerin de, çocukların anne babalarıyla yaşadıkları problemlerin de temelinde saygı var. Saygısızlık olduğunda anne baba çocuğa saygı duymuyor, çocuk saygı bekliyor, bu sefer yanlış yollara sevk ediliyor. Hiçbir şey çocuğa zorla yaptırılamaz. Saygı mefhumunu işte hayatımıza tatbik edemediğimizde hanımımızla da problem yaşıyoruz. Arkadaşlarımızla da problem yaşıyoruz. Hanımın senden saygı görmediği zaman da, yani saygı göstermenin ana temeli hanımına Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah demek. Nasılsın demek, iyi misin demek, bugünün nasıl geçti demek çok büyük bir saygı ifadesidir bu. Emin olun bu ifadeler Efendimizin ifade ettiği şekilde bereketi katacaktır evde. Bereketi kat kat fazlalaştıracaktır ve saygıyı da ülfeti de artıracaktır. Ama eve girer girmez selamın yerine ne haber? Ne yaptınız bugün? Akşama kadar evde yatıyorsunuz. Ben dışarıda çalıştım. Yemek yaptım mı? Şunu yaptım, bunu yaptım mı gibi insanı bir köle gibi görme zihniyetinden kurtulmamız gerekiyor. Onun da evde çocuk baktığına, aynısı erkek açısından efendim hoş geldin diyebilmek, nasılsın diyebilmek, selamını aldıktan sonra halini hatırını sormak, nasıl geçti diyebilmek, bunlar hep saygı ifade eden hadiselerdir. Efendimiz de buna vurgu yapar ve bu saygının nedenli insanın hayatında etki ettiğini, bu aynısı iş ortamında da geçerlidir. İş, efendim bir patronsunuzdur, elinizin altında işçiler vardır, onlara saygılı davranmak gerekiyor ki işi sevsin, işi severek yapsın. Yoksa işi sadece siz biliyor gibi, onlar da bir köleymiş gibi Allah muhafaza emretmek, onlardan habersiz, onlardan istişare etmeden bir şeyler yapabilmek İslam'a zıttır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bir uygulamadır. Mutlaka istişare etmek bu hayatın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Hazreti Katade efendim e, rahmetullahi aleyhin bir ifadesi var. İzâ dehalte beytik e, fesellim beytek fesellim ala ehlik fehum ahakku men sellemte aleyh. Yani ailenin yanına girdiğin zaman da onlara selam ver. Çünkü selam verilmeyi en çok hak eden onlardır. Demek ki bu problem. Ne problem? İnsan devamlı takıldıklarına selam vermeyebiliyor. Devamlı birlikte olduklarına bunu unutabiliyor. Aralarındaki muhabbet çok üst düzey ya, başka kelimelerle birbirleriyle hasbihal edebiliyorlar. Bakın bunun üzerine özellikle vurgu yapıyorum ki bu toplumumuzda çok var bu. Yabancı biri olduğunda selam verirsiniz ama kendi tanıdığınız olduğunda Ahmet ne haber lan dersiniz. Affınızı sığınarak ifade ediyorum ama bunlar halk arasında bugün var olan cümleler. Hayır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselam kablel kelam. Konuşmadan evvel selam vereceğiz. Aynısı telefon açtığımız zaman da. Esselamu aleyküm bu. Bu hayatımızdan asla çıkmaması gereken bir cümle. Ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun? Efendim gibi ifadelerden önce bunu evvela ifade etmemiz gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka ifadesi İzâ inteha İzen teha ahadukum ilel meclis felyusellim fe izâ arâden yekum felyusellim. Yani genel manasıyla bir meclisten gideceğiniz zamanda da selam verin. Bir meclisten kalkacağınız zaman da selam verin. Bir meclise girerken selam verin. Bir mecliste otururken selam verin. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle sahabesiyle giderlerken efendim aralarına bir e, taş misal girdiği zaman da tekrardan buluştuklarında dahi selam veriyor. Çünkü selam bereket demektir ya. Bereket demektir. Yani duadır aynı şekilde. Esenlik senin üzerine olsun demektir. Onun için hayatın asla ve asla efendim ne olmaması gerekiyor? Eksik olmaması gerekiyor. Allah Celle Celaluhu bu edebi, bu selam edebini hayatımızın her alanında, her sahasında eksiksiz, özellikle de beytlerimizde, evlerimizde tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Birbirimize saygı duyabilmeyi, saygılı davranabilmeyi, onun fikrine katılmasak da onun fikrinin onun için kıymetli olması cihetinden bizim için de kıymetli olduğunu hissettirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ailelerimizle aramızdaki saygıyı da, muhabbeti de, ülfeti de, o letafeti de, zarafeti de, nezafeti de, nezaketi de ziyade eylesin. Allah Celle birbirimize karşı bu adapla adaplanarak hareket edebilmeyi ikram ve ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.